Sevgili dostlar, New York'tan herkese selamlar. Bugün Times Meydanı'ndayız ve Times Meydanı'nı biraz göstereceğim sizlere. Burası turistlerin akın ettiği bölge. Gördüğünüz gibi birçok turist burada fotoğraf çekiliyor. Bazı film kahramanlarının kuklaları burada insanlarla birlikte fotoğraf çekiliyor. King Kong'u görüyorsunuz.
You want to be on the line or you want to get down?
Meydanın güvenliğini de gördüğünüz gibi New York polisleri sağlıyor. Burada gelen turistlere otobüs turları için tanıtım yapıyorlar ve bilet satışı yapıyorlar.
Probably you can come back this afternoon. You said you have a night tour.
Evet, burada tişörtler, sweatshirtler 5.99'a satılıyor. Burada meşhur Hard Rock Cafe'yi görüyoruz. Çok farklı bir atmosferi var buranın. İnsanlar akın akın Hard Rock Cafe'ye giriyorlar. New York polisi burada gördüğünüz gibi bir polis merkezi kurmuşlar. Burada insanlara yardımcı olmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar, Starbucks kafe neredeyse burada her köşe başında var. Burası da gördüğünüz gibi bira ve şarap içebileceğiniz bir açık hava büfesi. Pandemi dünya genelinde hafiflese de gene Times Meydanı'nda ücretsiz Covid test alanları bulunuyor. Buraya gelip ücretsiz olarak Covid testinizi yaptırabiliyorsunuz. Şimdi bir McDonald's'a girdim. Burada insanlar siparişlerini böyle kiosklardan veriyorlar. Kasadan sipariş alınmıyor. Sonra da teslim noktasına gelerek siparişlerini buradan teslim alıyorlar. Şimdi New York'ta ne hissediyorsun dersen, gerçekten dünyanın birçok yerinden gelmiş insan var ve bu insanlar birbiriyle barış içinde yaşayabiliyor. Dolayısıyla bu konuda New York örnek bir nokta bence dünya üzerinde.
How long does that be for? One day. Okay, one day.